Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YGS puan hesaplama programını tanıtacağım. Programı Black Turtle yazdı C# üzerinden. Üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlar için gerçekten yararlı bir program. Fazla uzatmadan programın tanıtımına başlayayım. Öncelikle programımızın başlangıcı böyle bir şey. Türkçe, matematik, sosyal bilimler, fen ve teknoloji. Böyle buraya değer yazmadan hesapla derseniz böyle bir uyarı verir. Bunu es geçmeyin lütfen. Buraya yazılacak sayılar da, değerler de net sayılarınız olmak zorundadır. Yani doğru yanlış falan değil, net sayılarınız. Ya çoğu sitede mesela puan hesaplarken size verdikleri değer böyle atıyorum 10 soru yaptıysanız işte 10 net kabul eder ve size 70-80 gibi bir puan sunar. Ama normalde YGS puanları şöyle hesaplanır. Mesela Türkçeden bir değer girelim. 20 soru, 20 net. Bu arada netlerinizi nasıl hesaplayacağınızı da söyleyeyim. Mesela 25 soru yapıp 8 yanlış yaptıysanız netiniz 23'tür. 4 yanlış bir doğruyu götürür. Yani 4 tane yanlışla bir tane doğruyu götürüyorsunuz. Geriye kalan 20, 23 sizin net sayınızdır. 23 yazalım. Matematikten 15 soru diyelim. Sosyal bilimlerden 25 soru. Teknolojiden 30 soru. Hesapla dedikten sonra size burada YGS 1'den 6'ya kadar sınavın değerlerini verir. YGS 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bunlar ne işe yarar? Buraya basarak öğrenebilirsiniz. Mesela YGS 1 mat, fen, Türkçe ağırlıklı. Bunun mesela %20'sini matematik, işte %40'ını fen, YGS 2, 3, 4, 5, 6 böyle gidiyor. Mesela YGS 6 matematik, Türkçe, fen ağırlıklı. Buradan bakabilirsiniz. Mesela atıyorum sizin verdiği bu YGS 1 değeri, 321 değeri üstüne 100 puan eklenmiş halidir. Mesela YGS sınavında çoğu arkadaş bilmez bunu, ben yine de söyleyeyim. YGS sınavı puanları hesaplanırken size önceden 100 puan verilmiş olarak sunulur. Yani YGS 1'i yazdığınızda mesela normalde sizin ham puanınız 221'dir. Bu 100 puanı buraya YGS kendi verir. Her öğrenciye verir bunu. Ve mesela atıyorum siz YGS 5'ten gireceksiniz. 314 aldınız. Siz 314'e bir de okul puanınızı ekleyeceksiniz. Okul puanınızı da ekledikten sonra size çıkan sonuç sizin kendi YGS puanınızdır. O puan üzerinden %40 alınacaktır. Bunu da belirteyim. Başka şuraya bir atıyorum bir 30 deneyelim. Matematik yapmayın. Sosyal bilimleri 5 yapalım. Feni hatta dur şunu 35 yapayım, vazgeçtim. Feni de 10 yapalım. Hesapla diyelim. Size verilen bu puan her zaman dediğim gibi mesela YGS 1, bu normalde YGS 1'den 109 aldınız ama bu 100 puanı size müfredat kendi veriyor.
Programımız böyle bir şey. Mesela şuraya değer girmeyip hesapla derseniz böyle bir uyarı ile karşılaşırsınız. Bu yüzden bunları es geçmeyin. Programımız böyle bir şey. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi kullanımlar dilerim.